Arkadaşlar merhabalar. Merceklerle beraberiz. Mercekler konumuzu M E B kitabını özetleyelim bakalım bir. Sonra soru çözeceğiz birlikte. Evet, neymiş merceklerle alakalı bilmemiz gerekenler bakalım şimdi. Evet, ışığın kırılması sonucunda ışık ışınlarını bir noktaya to- noktada toplayabilen ya da bir noktadan saçılıyormuş gibi dağıtan en az bir yüzü küresel, iki yüzü arasında kalan saydam ortamlara mercek denir demiş. Saydam ortamın mercek olabilmesi için şu iki şartı sağlaması gerekiyormuş arkadaşlar. Yüzeylerden en az biri küresel olmalıdır demiş. Bak şurada göstermiş arkadaşlar. İki yüzey küresel olabildiği gibi bir yüzey küresel, bir yüzey düzlem olabilir. Yani bunu demek istemiş. Diğer şartımız neymiş peki? İki küresel yüzeyi bulunan saydam yüzeylerin mercek oluşturabilmesi için eğrilik merkezlerinin çakışık olmaması gerekir demiş. Yani bak, bunun eğrilik merkezi M bir burası. Bunun eğrilik merkezi M iki burası. İki ayrı merkezli küresel yüzeylerin çakışmasıyla oluşan ortama biz ne diyormuşuz? Mercek diyormuşuz arkadaşlar. Bu kalın kenarlı mercek şeklinden belli olduğu üzere uçlar ince olduğu için ince kenarlı, kenarları kalın olduğu için kalın kenarlı da bunun ismidir. Başka bilmem gereken, mercekler yüzeylerinin şekline göre ince ve kalın kenarlı mercek olmak üzere ikiye ayrılır. Saydam iki küresel yüzeyin ya da bir düzlem ile küresel bir yüzeyin kesişmesi sonucunda oluşan uç kısımları orta kısmına göre daha ince olan merceklere ince kenarlı mercek denir. Peki başka? Şudur işte ince kenarlı mercek. İster iki küresel yüzeyi küre, iki yüzeyi küresel olsun, ister bir yüzeyi küresel bir yüzeyi düzlem olsun diyemedim. İnce kenarlı mercekler üzerine gelen bütün ışınları her iki yüzeyden kırılacak, kırarak merceğin orta noktasından geçen eksene yaklaştıracak şekilde yönlendirilir. Yönlendirir. Bu nedenle ince kenarlı merceklere yakınsak mercek de denir. Şuradaki gibi gösterilir. Nasıl göstereceğiz? Aha da sembolü bu bundan sonra. Sorularda ince kenarlı merceğin sembolü bu olacak bundan sonra. Peki devam ediyorum. Kalın kenarlı mercek kesişmeyen küresel yüzeyler arasında kalan ortamın saydam madde ile doldurulmasıyla oluşan uç kısımları orta kısmına göre daha kalın olan merceklere kalın kenar mercek denir. Aha da şu. Kesişmeyen iki küresel yüzey var. Arasına saydam ortamı doldurdun. Cam gibi mesela. Oldu sana kalın kenarlı mercek. Her iki yüzey küresel olabildiği gibi bir yüzey küresel bir yüzey düzlem olabiliyormuş. Kalın kenarlı adı üstünde yani şeklinden belli. Işığı ne yapar peki? Dağıtır. Kalın kenarlı mercekler üzerine gelen ışığı her iki yüzeyden kırarak merceğe dik ve merceğin orta noktasından geçen eksenden uzaklaştıracak şekilde yönlendirir. Bu nedenle kalın kenarlı merceklere ıraksak mercek de denir gibi gösterilir demiş. Sembolü şudur arkadaşlar. Şekillerde böyle göstereceğiz sembollerini. Sembolümüz bu.
Başka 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 bilmem gereken. Şurada göstermiş işte. Optik merkez neresiymiş? Optik merkez şurasıymış. Neydi optik merkez? Merceğin tam orta noktasında ve asal ekseni üzerindeki noktaya optik merkez denir. Optik merkez O ile gösterilir. Şu. Optik merkez nedir ya demeyin sonra. Tek renkli bir tek renkli ışık ışınları kırılma indisi bulunduğu ortamın kırılma indisinden büyük ince kenarlı merceğin asal eksenine paralel geldiğinde şekildeki gibi merceğe geçtikten sonra asal eksen üzerindeki gibi bir noktada toplanır. Bu noktaya ince kenar merceğin odak noktası denir. Şunda olduğu gibi arkadaşlar. Topladığı yere, odakladığı yere biz ne diyoruz? Odak noktası diyoruz. Odak noktası büyük F ile gösterilir. Odak uzaklığı şu uzaklık yani küçük f ile gösterilir. Odak uzaklığı. Odak noktasının optik merkeze uzaklığına merceğin odak uzaklığı denir. F denir. Bir merceğin her iki tarafında birer tane olmak üzere iki tane odağı bulunur demiş. Arkadaşlar iki küresel yüzey var ya burada. Bir küresel yüzeyi burada. Bunun merkezi ve odağı var. İki küresel, bir küresel yüzey burada. Bunun merkezi ve odağı var. O yüzden bir sağ tarafta odak, bir sol tarafta odak olur. Küresel aynalardan farkı iki odağı olmasıdır. Küresel aynaların tek odağı olur. Merceklerin iki odağı bulunur diyebiliriz herhalde. Kırılma indisi bulunduğu ortamın kırılma indisinden büyük olan kalın kenarlı merceğin asal eksenine paralel gelen ışınlar merceği geçtikten sonra asal eksen üzerindeki bir noktadan geliyormuş gibi kırılır. Bu noktaya kalın kenar merceğin odak uzaklığı, odak noktası denir. Aha da bu. Dağıtmış ya. Dağıtmış. Bu da toplanmış kesişenler. Peki bu noktaya kalın kenar merceğin odak noktası denir. Uzaklığa da odak uzaklığı denir arkadaşlar. Şu mesafeye. Peki burası önemli yalnız. Bir merceğin odağı neye bağlıdır derlerse. Arkadaşlar hatırlayın bakalım. Küresel aynaların odak uzaklığı yalnızca ama yalnızca küresel yüzeyin eğrilik yarıçapına bağlıydı ya. Merceğin odak uzaklığı bir dünya faktöre bağlı. Ben size söyleyeyim mi? Merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisine bağlı mı? Bağlı. Cam mıdır? Su mudur? Neden yapılmış bu mercek yani? Ortamın kırılıcı indisine bağlı mı? Sen bu cam merceği hava ortamına koydun yoksa başka ortama mı koydun? Yani merceği koyduğun ortama da bağlı. Ama aynalarda bağlı değil yalnız. Mercek yüzeylerinin eğrilik yarıçapına bağlı mıdır? Bağlıdır. Eğrilik yarıçapı büyük müdür, küçük müdür? Şişman mercek misin, zayıf mercek misin kardeş? Işın rengine bağlı. Ha. Ne demek arkadaşlar ışın rengine bağlı? Mesela en bariz farkı şu bakın. Sen bir küresel aynaya, mesela çukur aynaya kırmızı ışık da göndersen odaktan geçer. Yansıyan ışın. Mavi ışın göndersen de aynı odaktan geçer. Yani ışın renginin bir alakası yok. Kırmızı renk de aynı odaktan geçer. Mavi renkli ışın yansıyınca da aynı odaktan geçer. Ama ve lakin merceklerde aynı şeyi söyleyemeyiz arkadaşlar. Renge bağlı. Her rengin bir odağı bulunur. Kırmızı ışık gönderdin. Işığı az kırar. Kırmızı az kırılır. Renklerde göreceğiz. Az kırar. İşte mor gönderdin. Işığı çok kırdı. He.
Şu mor ise şu ışın da kırmızı ise ince kenar merceğe gönderdiğin zaman şu F kırmızıya göre odak demektir. F kırmızı demek ne demek? Kırmızı rengin odak uzaklığı demek. Şu da F mor. Yani merceğin mor rengi uyguladığı odak burası. Ha demek ki her rengin odağı farklıymış. Ama aynalarda tekrar söylüyorum. Kırmızı, mavi, mor ne gönderirsen gönder aynı yerden geçer. Işığın rengine bağlı değil yansımada. Yani şöyle de özetleyebiliriz. Yansımada rengin önemi yoktur. Kırılmada rengin önemi vardır. Nokta. Bu önemli bilgiyi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Rengine bağlı nerede? Merceklerde odak uzaklığı rengine bağlıdır diyebiliriz. Böyle bağlı işte. Pekala. Devam edelim bakalım. Diğer değişkenler sabit kalmak şartıyla merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisi arttıkça merceğin yapıldığı maddenin kırılma indisi arttıkça odak uzaklığı küçülür. Işık daha çok kırılır ya, o yüzden. Ortamın kırılma indisi ve mercek yüzeylerinin eğrilik yarıçapı arttıkça odak uzaklığı büyür. Yani bilmemiz gerekiyor. Çevrede görülen birçok cisim mercek gibi davranabilmektedir. Örneğin cisimlerin üzerinde bulunan su damlacıkları, şişelerin ve cam bardakların tabanları ile yan bölümleri, içerisinde sıvı bulunan cam ya da pet şişe gibi birçok cisim mercek görevi görür. Peki ne olur mercek görevi görür de? Dünyada ve Türkiye'de yaz aylarında çıkan yangınların önemli bir bölümü ormanlara atılan cam şişe ve kırıkların, kırıklarının mercek gibi davranıp güneşten gelen ışınları toplaması sonucunda kuru otların alev almasıyla oluşur. Evet, tehlikeli tabi. Cam kırıklarını, pet şişeleri yani atmamalıyız ormana. Yangından çoğu böyle çıkıyor arkadaşlar yazın. Mercek gibi, büyüteç gibi davranıyor. Işığı bir yerde odaklıyor. Odakladığı yerde yangın çıkıyor işte yani. Peki sıra sizdeymiş. Hava ortamında bulunan merceklerin özellikleri ilgili demiş. İnce kenar mercek ışığı toplar, doğru. Kalın kenar mercek ışığı dağıtır, doğru. Merceklerin her iki tarafında da odak bulunur, doğru. Çift odaklı dedik ya. Hepsi doğru. bir, iki, üç diyebiliriz arkadaşlar. Peki devam ediyorum. Önemli yerler nereleriymiş bakalım. Devam ediyorum, devam ediyorum. Evet. Esas mevzumuz arkadaşlar. Işın nereden gelir, nereden geçer falan. Bilmemiz lazım. İyi bilmemiz lazım hem de. Öyle böyle değil. İnce kenar mercekte özel ışınlar. dört tane özel ışınımız var arkadaşlar. dört tane. Neymiş onlar? bir. bir diyeyim şöyle. iki diyeyim şöyle. üç diyeyim şöyle. dört diyeyim şöyle. Merceğin asal eksenine paralel gönderilen ışın merceğin diğer tarafında odak noktasından geçecek şekilde kırılır demiş. Ya kardeş ne uzatıyorsun ya?
Paralel gelen odaktan geçer de bitsin bu iş. E tam tersi odaktan gelen paralel. Arkadaşlar toplamış. Nasıl toplamış yani? Asal eksene yaklaştırmış kardeş. Yakınsak mercek ne demek? Asal eksene yaklaştıran, yani ışığı toplayan demek işte bu demektir. Yakınsak adı buradan geliyor. Böyle giden ışığı sen ne yaptın? Hop yaklaştırdın. Değil mi? Böyle paralel gitseydin hop yaklaştırıp ne yapacaktın? Burada toplayacaktın. İşte sana büyüteç işte budur yani. İnce kenar mercek aynı zamanda. Anında sana büyüteç budur ha. Büyüteç dediğin şey neymiş demek ki ince kenar mercekmiş. Peki tersi nedir ya? Paralel gelen ışın odaktan geçiyorsa odaktan gelen paralel kırılır diyebiliriz. O da toplamış işte. Bak böyle giden ışığı ne yapmış efendim? Asal eksene yaklaştırmış ya. Toplamış demek işte o. iki F'ten gelen iki F'ten geçer unutmayın. Küresel aynalarda merkezden gelen kendi üzerine geri yansır gibi bir şey bu. iki F'ten gelen iki F'ten geçer unutmayın. Optik merkeze gelen kırılmadan geçer unutmayın. dört tane özel ışınımız var. İyi bilmemiz gerekiyor. Bu da deney meney falan filan demiş. Görüntü nasıl oluşur? Onu inceleyeceğiz şimdi. Ha arkadaşlar çok uzun uzun detay anlatmamış burada. Çukur aynadan biliyorsunuz ya demiş çukur aynadan. Çukur ayna aynen ince kenar mercek gibi davranır. Tümsek aynada görüntü özellikleri bulurken aynen kalın kenar gibi davranır demek istemiş yani. Çok detaya girmemiş. Şu şekil üzerinde özetlemiş geçmiş hepsini. Ama şunu da bilmemiz lazım. İyi bilmemiz lazım ha. Cisim merceğe iki F noktasından daha uzaktayken cismin görüntüsü merceğin diğer tarafında F ile iki F arasında ters gerçek ve cisimden daha küçük oluşur demiş. Arkadaşlar ben onu çizdim bakın. Şunu demek istemiş. Şu kırmızı var ya A. iki F'in dışındaki cismin görüntüsü F ile iki F arasında ters gerçek cisim boyundan küçük oluşur. Aynen çukur aynada olduğu gibi. Çukur aynada olduğu gibi. Burada da öyledir. Nasıl yani hocam çukur aynada olduğu gibi? E kardeş neydi çukur aynada hatırla bakalım bir. Odak burası, merkez burası. Odak burası, merkez burası. Merkezin dışındaki cisimlerin görüntüsü, merkezin dışındaki cisimlerin görüntüsü, X cismi odakla merkez arasında ters gerçek cisimden küçük boyda olmuyor muydu kardeş? İşte aynısı da burada var işte. Bunun uygulaması şu işte. iki F'in dışındaki cisimlerin görüntüsü F ile iki F arasında ters gerçek cisimden küçük boyda oluşur. Şu A cismi için konuştuk. Ben onu isimlendirdim ki kolay anlaşılsın diye. Cisim merceğin iki F noktasındayken görüntüsü diğer tarafta iki F noktasında ters gerçek cisimle aynı boyda oluşur. Aynen çukur aynada olduğu gibi. Cisim merkezde ise görüntüsü merkezde ters gerçek cisimle aynı boyda demiyor muyduk arkadaşlar biz çukur aynada? Peki aynısı. iki F'teki cisme B demişim. Diğer tarafta iki F'te ters gerçek kendi boyuna eşit boyda B üssü oluşur dedik. Başka üçüncü cümle.
Cisim F ile iki F arasındayken görüntüsü merceğin diğer tarafındaki iki F'ten daha uzakta ters gerçek. Cisim boyundan daha büyük oluşur demiş. İşte o da C dediğim cisim. F ile iki F arasında C cisim görüntüsü iki F'in dışında C üssü daha büyük boyda ters ve gerçek oluşur. Peki çukur ayna versiyonu nedir? Cisim odakla merkez arasında bir yerlerde ise görüntüsü merkezin dışında daha büyük boyda falan filan oluşur. Buna Y, buna Y üssü. Buna Z, buna Z üssü de ki anlaşılsın kimin kim görüntüsü oldu. Peki ben isim vermişim onlara kolay anlaşılsın diye. Başka dördüncü cümle. Cisim odak noktasındayken sonsuzdadır demiş görüntüsü. E, F, buna D cismi de mesela, E cismi de bir şey diye buraya, X cismi de mesela. Nasıl çizeceksin bu görüntüsünü? Odaktaki cismin görüntüsü sonsuz oluşur. Paralel gönder odaktan geçsin. Optik merkeze gönder kırılmadan geçsin. Bak paralel gittiler bunlar. Nasıl kesecekler abi bunlar? İşte sonsuzda kesişeceği için onun görüntüsü sonsuz oluşur diyoruz. Pekala başka. Devam ediyorum. Ee, arkadaşlar, arkadaşlar. Devam ediyorum. Cisim F ile optik merkez arasındayken. Kim onlar? Bak D ile E şunlar. Şunlar konuşuyor. Cisim optik merkez ile yani mercekle demek istemiş aslında. F ile optik merkez arasındayken görüntüsü cismin arkasında düz, sanal ve cisim boyundan daha büyük oluşur. İnce kenar merceklerin bu özelliğinden faydalanarak büyüteçler yapılmıştır demiş. D cismi için konuşalım şimdi bakın. Aha da burada turuncu D cismi var bakın. Peki D cisminin görüntüsü nerede oluşmuş kardeş? Şurada oluşmuş. Neden? Bir asal eksene paralel gönder. Odaktan geçsin. Bir tane de tepe noktasına gönder. O da kırılmadan geçsin. Optik merkeze gönder yani pardon. Optik merkeze gönder. Kırılmadan geçsin kardeş. Şunda şu kesişmeyecekler ya. İki uzantının kestiği yer görüntü oluştu falan dedik yani. Niye uzantısı kes, kesiştiği için oluşan görüntü sanal görüntü oldu. Sanal olduğu için düz oldu. Merceğe daha uzak olduğu için daha büyük boyda oldu falan. Hipermetrop göz. Hipermetrop gözlük kullananlar. Siz bu, bu böyle görüyorsunuz. Peki ne işe yarıyor bu? Ben yakını göremiyorum kardeş, yakını. Yakını gör, yakını görmüyorum ya. Bu ince kenar mercek şeklinde gözlük cismi büyütüp benim görmemi sağlıyor işte. Yakını göremeyenler, hipermetropların kullandığı gözlük budur işte. İnce kenar mercek. Peki büyüteç yapılmıştır dedik mi? Dedik. Ha biraz daha yaklaştır bakayım şimdi. Cisim E'de olsaydı yani merceğe biraz daha yakın olsaydı bunun görüntüsü de biraz daha şurada kesişecekti galiba arkadaşlar. Doğru mu? Ha cisim merceğe yaklaştıkça görüntü merceğe yaklaşır, boyu küçülür. Birazdan verecek o notları bize. <clears throat> Arkadaşlar üstteki şekile bakın bakalım tekrar. <clears throat> Üstteki şekle bakın bakalım şimdi. A cismi buradayken A üssü görüntüsü burada. iki F'teyken iki F'te. F ile iki F arasında iki F'in dışında. Peki ne olmuş? Cisim merceğe yaklaştıkça odağa kadar yalnız. Cisim merceğe yaklaştıkça görüntü mercekten uzaklaşmış ve boyu büyümüş. Ha, şimdi notumuza gelelim bakalım şimdi. Cisim sonsuzdan odak noktasına kadar merceğe yaklaştıkça oluşan gerçek ve ters görüntü mercekten uzaklaşmakta ve görüntünün boyu büyümektedir. Arkadaşlar bu çok önemli ya. Bunu çok iyi bilmeliyiz biliyor musunuz? Bence en önemli merceklerde yer bu özellikleri iyi bilmek. Bir de şu özelliği iyi bilmek. Peki neresi için konuştuk? Şurası için konuştuk bak. Göstermiş ya yukarıda. Ben bir daha çizeyim şöyle önemine binaen. Yukarıda şeklini göstermiş. Notunu burada vermiş arkadaşlar. Şu şeklin notu şudur. Cisim sonsuzdan odak noktasına kadar merceğe yaklaştıkça oluşan gerçek ve ters görüntü mercekten uzaklaşmakta ve görüntünün boyu büyümektedir. Bu işte bak. Sen yaklaştın, görüntün uzaklaştı. Ne oldu? Boyu büyüdü. Budur. Peki şurada ne olmuş peki? Sen merceğe yaklaştıkça görüntü de merceğe yaklaşmış ve boyu küçülmüş. Bu da ayrı bir özellik. Bilmem gerekiyor. Okuyorum hemen. Bak bu da bunun. Bu da bu şeklin açıklamasıdır, notudur. Ona göre. Cisim odak noktasından optik merkeze yaklaştıkça, yani merceğe doğru yaklaştıkça, bak D'den E'ye gittikçe oluşan sanal görüntü de merceğe yaklaşır ve görüntünün boyu küçülür. Sanal görüntünün boyu daima cisimden büyük olur. Unutmayın. Hipermetrop göz. Yakını göremiyorsun. Gözlük senin için büyütüyor, görmen sağlıyor işte. Budur olay. Peki kalın kenar merceğe geçtim. Kalın kenar merceğe geçtim şimdi. Bakalım ne var? Heh. Bir. Paralel gelen uzantısı odaktan geçer ha. Uzantısı odaktan geçer. Aman. Paralel gelen cart odaktan toplamayın kardeş. Kalın kenarı bu dağıtacak da. Öyle değil mi? Peki asal eksene paralel gelen uzantısı odaktan geçer. Asal eksene paralel gelen uzantısı odaktan geçerek kırılır. Yansır değil ha. Kırılır. Peki tam tersi. iki. Uzantısı merceğin odak noktasından gelecek şekilde merceğe gelen ışın asal eksene paralel kırılır. Uzantısı odaktan gelen asal eksene paralel kırılır. Alternatiflerde çizelim şöyle bir. Siz de çizin ha. Uzantısı iki F'ten gelen, uzantısı iki F'ten gelen, uzantısı iki F'ten geçer. Bu. Bunu başka bir daha çizelim biz isterseniz. Uzantısı iki F'ten gelen ışın uzantısı iki F'ten geçerek kırılır. Demek bu demek işte.
Optik merkeze gelen kırılmadan geçer. Bu bütün merceklerde söz konusu zaten. İncede de böyle, kalında da böyledir. Optik merkeze gelen kırılmadan geçiyormuş. Peki etkinlik etkinlik. Biz yaptık etkinliği. Yap, yaparız bir ara, bakarız. Etkinliğin sonuçlarını zaten ayrıntılı bir şekilde anlatmış vatandaş bize. Evet. Merceklerde son olarak bilmemiz gereken günlük hayatta nerede kullanılır falan. Kalın kenar mercekte cismin nerede olursa olsun. Ha, bir etkinlik yapın demiş bize burada arkadaşlar. O etkinliğin sonucunda da çok önemli burası yalnız. Yıldız attım buraya, önemli burası. Kalın kenarlı mercekte cisim nerede olursa olsun görüntü daima odak ile optik merkez arasında düz, sanal ve cisimden küçüktür. Cisim sonsuzdan merceğe doğru yaklaştıkça görüntü de odak noktasından optik merceğe doğru yaklaşır ve görüntünün boyu büyür demiş. Arkadaşlar şuna benziyor mu benzemiyor mu Allah aşkına söyleyin bakayım bana şimdi. Tümsek aynayı çiziyorum. Aha da sana tümsek aynada görüntü özellikleri. Cisim nerede olursa olsun ama nerede olursa olsun görüntüsü her zaman ama her zaman odakla ayna arasında düz sanal cisim boyundan küçük. Aha da sana A cismi, aha da sana A üssü cismin görüntüsü. Nasıl yani hocam? Gönder kardeş bir tane asal eksene paralel. Uzantısı odaktan geçerek yansıt bakalım. E, yansıyanın uzantısı buradan geçecek ya. Görüntüsü de burada oluşacak işte yani. E bir tane daha gönder. İnanmazsan çiz. B de buraya. Gönderdiğin aynen uzantısı odaktan geçerek yansır. Fakat buradan gönderdiğin, ha ne dedim ben biraz önce? Tepe noktasına gönder. Asıl eksenle eşit açı yaparak yansıt. İki uzantının kesiştiği yerde A oluştu. Doğru mu? B'den gönderdiğin daha büyük açı yaparak yansıdığı için iki uzantı daha beride bir yerlerde kesişti. B'nin görüntüsü burada bir yerlerde oluştu. Tekrar diyorum. Tümsek aynada cisim nerede olursa olsun görüntüsü her zaman aynayla odak arasında düz sanal cisimden küçük boyda idi. Hatırlayın bakalım. Cisim tümsek aynaya yaklaştıkça görüntü de aynaya yaklaşır ve boyu büyür dememiş miydik arkadaşlar? Dedik. E aynısı kalın kenarda var işte. Aynısı değil miymiş arkadaşlar? Kırmızıyla çizdiğime A de. Şurada kırmızı küçücük bak kırmızı var burada. İşte bunun A üstü görüntüsü. Peki tam iki F'tekine ha iki F'te üç F'te fark etmez. Nerede olursa olsun bak arkadaşlar. Nerede olursa olsun demiş. Altını çizmişim bak. Cisim nerede olursa olsun hiç fark etmeksizin görüntü daima ama her zaman odakla merkez arasında, odakla optik merkez arasında pardon, odakla mercek arasında yani aslında. Düz, sanal cisimden küçüktür ama her zaman yalnız ha. iki F'de ise de odakla merkez arası, odakla mercek arasında. iki F ile F arasında odaktaysa da nerede olursa olsun fark etmiyor yani. Peki ne olmuş burada? Cisim merceğe yaklaştıkça görüntü de merceğe yaklaşmış ve boyu büyümüş. Gördünüz değil mi? Arkadaşlar şuna çok önemli ya.
Peki cisim sonsuzdan merceğe doğru yaklaştıkça görüntü de odak noktasından optik, optik merceğe doğru. Optik merceğe doğru derken optik merkeze doğru demek istemiş arkadaşlar. Optik merkeze doğru veya merceğe doğru de kardeş, direkt optiği sil oradan yani. Optik merkeze doğru yaklaşır ve görüntünün boyu büyür şekilde gösterdiği gibi. Önemli not bence burası. Son olarak mercekte kullanım alanları nerede kullanılır? Günümüzde mercekler gözlükten fotoğraf makinesine, projeksiyon cihazından araba farlarına kadar pek çok alanda kullanılmaktadır. Gözlük ve lens nasıl kullanılıyormuş arkadaşlar? Gözlük ve lenste. Miyopluk yakını görüp uzağı net görememe durumudur. Görememe durumudur. Bu göz kusurunun giderilmesinde kalın kenarlı mercekler yardımıyla yapılan gözlük ve lensler kullanılır. Miyop kalın kenarlı mercekle düzeltilir arkadaşlar. Hipermetrop uzağı görüp yakını net görememe durumudur. Bu göz kusurunun giderilmesinde ince kenar mercekler yardımıyla yapılan gözlük ve lensler kullanılır demiş. Evet, biliyorduk zaten, öğrenmiş olduk. Tekrar hatırlamış olduk. Biyolojide var zaten galiba. Ha, günlük hayatta kullanım alanlar nerede kullanılıyor işte efendime söyleyeyim. Nerede kullanılıyor? İşte mikroskop ince kenar mercek kullanılır. Ama iki ince kenar mercek kullanılır ha. Mikroskopta iki ince kenar mercek kullanılır. Tamam. Fotoğraf makinesi ince kenarlı bir mercekle fotoğraf filminin üzerine düşürülmesiyle elde edilir. Kameralarda yine ince kenar mercekten oluşan objektif kullanılır. Büyüteçlerde ince kenar mercekleri zaten büyüteç demek ince kenar mercek demek zaten. Dürbün ve teleskoplarda kullanılır. Yani okursanız iyi olur. Okumazsanız çok da önemli değil. Hangilerinde mercek bulunmaz der mesela. Yani nerede bulunmaz mercek? Bunların haricinde bir yerlerde bulunmaz yani dolayısıyla. Mikroskop, fotoğraf makinesi, kamera, büyüteç, dürbün ve teleskop, başka gözlük, lens, mercekler buralarda kullanılıyor arkadaşlar. Başka yerde kullanılmıyor. Evet, ne dedik başka? Evet, gayet güzel soru bence. Arkadaşlar tekrar söylüyorum, bir buçuk F üç F yok. Şöyle bir şey yok arkadaşlar bakın. Cisim bir buçuk F'de ise görüntü üç F'de iki kat boyunda. Arkadaş yok böyle bir şey ya. Kalktım müfredattan yıllar oldu kalkalı ya. Burası F, burası iki F, burası üç F veya şöyle de bir buçuk F'de cisim var kardeş. Öyle diyor adam sana. Bu da bir F, iki F, üç F diyor. A cisim var. Nerede? Tam bir buçuk F'de. E bunun görüntüsü üç F'de olur, iki kat boyunda olur diyor adam A üssü. Yok arkadaş, bilmene gerek yok artık. Kalktım öne müfredattan ya. H boyunda A cismi bir buçuk F'de ise F, iki F, üç F'de iki H boyunda oluşur. İşte bunun ters gerçektir. Cırt cırt. Yok. Bilmek zorunda değiliz. Özel durumlar yok arkadaşlar. bir buçuk F, üç F'ler yok. F, F büyükler yok falan filan yok. Aynalarda da söylemiştim. Çukur aynada falan da yok. İnce kenar mercekte de bu özellikler yok, ona göre söyleyeyim ben size.
Merceğin odak noktası F'dir. Asal eksen üzerinde bulunan A B C cisimlerinin boyları birbirine eşittir. A B C'nin boyları birbirine eşittir. Hepsine H diyelim. Buna göre cisimlerin görüntülerinin boyları arasındaki ilişki nedir demiş. Ha, şunu biliyoruz artık. iki F'in dışında C'nin görüntüsü F ile iki F arasında ters gerçek cisimden küçük boyda. E sen bunun boyuna H deseydin eğer, cismin boyuna H dersen görüntünün boyu C üssü H C küçüktür H'tan dersin ya. iki F'in dışında ise daha küçük boyda F ile iki F arasında. Peki tam iki F'te olan B'nin görüntüsü tam iki F'te ters gerçek cisim boyuna eşit boydadır. B üssü. E sen cismin boyuna H dediysen görüntünün boyu da H B eşittir H diyeceksin. F ile iki F arasında A cisim varsa iki F'in dışında ters gerçek cisimden büyük boyda. Bu da ne olsun? A üssü olsun. E H A görüntüsünün boyu da H'tan büyüktür diyeceksin. A büyüktür, B büyüktür, C diyeceksin ya kısaca işte. Öyle değil mi? Peki. Dediğim neymiş cevabımız? Görüntülerin boyları arasındaki ilişki A büyüktür, B büyüktür, C'ymiş. Peki burada güzel soru. İşte neyi bilmen gerekiyor? Adam sana burada söylemiş işte ne güzel. Açık açık. Günlük hayatta nerede kullanılır? İşte hangi ışın nereden geçer? Falan filan. İnce kenar mercek toplar, kalın kenar mercek dağıtır, onu bileceksin. Nerede cisim daha büyük boyda oluşur? Anda burada. İnce kenar merceğinin önüne konulmuş K, L, M, N, P cisimlerinden hangilerinin mercekte oluşan görüntülerinin boyu kendi boyundan büyüktür demiş. Arkadaşlar şuradan başlayalım. K cismin görüntüsü iki F'in dışında F ile iki F arasında ters gerçek kendinden küçük boyda. K üssü. Onu geç. Daha büyük oluşmasını istiyorum ben. Bu daha küçük oldu. iki F'de L varsa iki F'de kendi boyuna eşit. E yine büyük olmadı. Onu da geçtik. F ile iki F arasında M cisim varsa iki F'in dışında daha büyük boydan M üssü oluşmaz mı? Evet, daha büyük. F'deki zaten sonsuz oluşuyor. Görüntüsü oluşmadı ki bir kere. N'nin görüntüsünü oluşturamazsın sen. Ee, hangilerinin mercekte oluşan görüntülerin boyu kendi boyundan büyüktür demiş. Bunun görüntüsü sonsuz oluşuyor. Oluşmuyor zaten yani. Peki odakla mercek arasındaki cisimlerin görüntüsü nerede oluşuyor arkadaşlar? Aynı tarafta daha büyük boyda düz ve sanal oluşuyordu. İşte P üssü burada oluşur ya. Peki kimin boyu daha büyük boyda oldu? Ters gerçek daha büyük boyda. Düz sanal daha büyük boyda. Kimle? P ve M'nin görüntüleri kendinden daha büyük oldu arkadaşlar. Sorumuzun cevabı. Merceklerin kullanım alanlarına ait üç örnek veriniz. Verdiğiniz örneklerde merceklerin ne tür amaçla kullanıldığını açıklayınız demiş. Açıklarız. Gözlükte kullanılır. Gözlükte hem ince kenarlı hem de kalın kenarlı kullanılır. İnce kenarlı kimler için kullanılır? Miyoplar için kullanılır. Pardon. İn, e, Hipermetroplar için kullanılır. İnce kenarlı. Hipermetrop göz kusuru için kullanılır. Gözlük, kalın kenarlı gözlük, kalın kenarlı mercek kim için kullanılır? Miyop göz kusuru için kullanılır. Miyop diyebiliriz. E, dürbün teleskopta ince kenarlı mercek kullanılır. Dürbün yakınlara bakmak için, büyütmek için, teleskop daha uzaktakilere cisimleri büyütmek için kullanılır ama ikisinde de ince kenar mercek kullanılır diyebiliriz sonuç olarak. Evet, prizma ve rengi ayrı video halinde çekeceğim arkadaşlar. Şimdi görüşmek üzere bakalım.